Eşkenar üçgen biçimdeki pistin A noktasından saatte V kilometre hız ile harekete başlayan bir araç B noktasına geldiğinde bir miktar yavaşlıyor. Daha sonra C noktasına geldiğinde bir miktar hızını arttırıyor. Bu hareketli hızını hiç değiştirmeden yoluna devam etseydi turunu yine aynı sürede tamamlayacağına göre verilen ikililerden hangileri B ve C'deki hızları olabilir diye soruyor. Şimdi hemen şöyle düşünelim. Belli bir oran verelim. Şimdi paydalara bakarsak 6, 4 ve 3, 2 gibi paydalar var. Bunlar 12'nin katları olduğu için şurayı 12T sürede geçsin V hızıyla başladığında. O zaman buraların her biri 12VT kadar olmalıdır. Şimdi normalde 12T ise biz 36T sürede gidiş gelişi tamamlamışız. 36T sürelik kısmı bakalım diğerlerinde de yakalayabiliyoruz mu? Yani aslında şu iki yolda 24T oranını yakaladığımız an olay bitmiştir. Şimdi hemen şöyle düşünelim. 12VT'yi hem 5V bölü 6'ya hem de 12VT'yi 5V bölü 4'e bölüp topladığımızda 24T'yi veriyor. Bakalım ne geliyor. Şimdi buradan V'leri silersek birinden 72T, birinden 48T, 120T bölü 5 geldi. Dolayısıyla 24T'yi verdi. Demek ki birinci durum mümkünmüş. Bunu sağlayabilir. Hemen ikinciye bakalım. 12VT bölü V bölü 2 artı 12VT bölü 2V. Yine V'leri silersek gördüğünüz gibi 24T artı 6T'den 30T geldi. Ama biz 24T'ye ulaşmalıydık. Demek ki sağlamıyor. Üçüncü durumu inceleyelim. 12VT bölü 2V bölü 3 artı 12VT bölü 2V. Şuradan gördüğünüz gibi 6T. Şunlar giderse de 36 bölü 2'den 18T de buradan geldi. Toplam 24T yine sağlandı. O halde birinci ve üçüncü durum gerçekleşebilirken ikincisi gerçekleşmezmiş. Cevabımız Ceyhan şıkkı olmalıdır.